Selamun aleyküm dostlarım. Sıfırdan Clash of Clans serimizin yeni bir bölümüne hoş geldiniz. Şöyle dört tane inşaatçım boşta, yıldız bonusumuz mevcut, bir de dört kat yıldız bonusumuz var. İnşallah canlı kanlı saldırılar yapacağım. Ganimetimizi kasacağız. dört x yıldız bonusumuzu alacağız. Ondan sonra da tabii ki inşaatçıları çalıştırmayı düşünüyorum. Bir de dostlarım şunu söylemezsem olmaz. Destek amaçlı bir tane beğeni bırakmayı lütfen ihmal etmeyiniz. Kanalıma da abone değilseniz bu tür Clash of Clans içeriklerinin devamı için kanalıma abone olmanızı tavsiye edebilirim. Ayrıca dostlarım artık kanalımızda katıl butonu aktiftir. Kanalıma üye olmak istiyorsanız katıl butonundan üye olabilirsiniz. Bir de dostlarım şunu söyleyeyim, ondan sonra başlıyoruz. Artık donate kısmı yani bağış kısmı aktiftir. İster canlı yayınlar olsun, ister şöyle ilk gösterimler olsun, ister videonun yorumlar kısmından da bağışta destekte bulunabilirsiniz. Şimdiden desteğiniz için teşekkürler. Ordumu da göstermezsem olmaz. Şöyle Minyon Prens'im var. Neden Minyon Prens'i aldım? Benim Barbar Kralı yükseltmede olduğu için Minyon Prens'i tercih edeceğim. Tabii ki Minyon Prens kullandığım için full şekilde Ejder ordusu kullanmayı istedim. Tabii ki Yeti klonlayacağız ama normal Yeti değil, süper Yetileri klonlayacağız. İki tane de hız büyüsü aldım klan kalesi takviyelerine. İşte ejderleri hızlandırırız lazım olan noktada diye planlaştırdım. Tamamdır, çok fazla zamanınızı almak istemiyorum. Beğeniler atıldıysa ben de güzel bir tane ganimetli köy bulup hemen geliyorum.
A few moments later.
Evet, böyle bir tane köy çıktı karşıma. Burayı da almak istiyorum. Ganimeti cidden çok güzel. Kara iksiri birazcık düşük ama altın iksiri çok güzel bir şekilde. Şimdi yetileri nerede klonlasam diye düşünüyorum. Buradan şöyle gönderdim gitti. Tamamdır. İstediğim noktaya zaten gidiyorlar. Bir tane öfkeyi tepeye çaktım. bir, iki, üç tane de klonu buraya yolladım gitti. Güzel bir şekilde orayı hallettik diye düşünüyorum. Tamamdır. Orduyu nereden salacağım? Orduyu da şöyle bir tane buraya bırakacağım. Bir tane buraya, bir tane de buraya. Geri ejderleri de, geri kalan ejderleri daha doğrusu buradan spamladım gitti. Minyon Prens burada. Kraliçeyi temizlik amaçlı ordudan gönderdim gitti ya. Ordunun arkasıyca gitsinler. Tamamdır. Daha doğrusu kraliçemiz de gitsin, minyon prensimiz de gitsin. Hız büyüsüne ihtiyaç var mı? Bu tarafta bir tane hız büyüsü kullandım. Buradan hızlı bir şekilde çıkalım. Tabii ki hız büyüsünün desteğiyle bir tane daha hız büyüsü kullanmak istiyorum ama depoların üzerinde kullanacağım o hız büyüsünü. Tamam. Tamam tamam. Kartal topumuz da bu arada vahşicesine vuruyor. Sorun değil, sorun değil. Bir tane de burada hız büyüsünü kullandım gitti. Peki. Şurada Minyon Prens'in yeteneğini kullandım. Neredeyse Minyon Prens'i kaybediyorduk. Şu tarafta da kartal topu vursun bir. Şöyle şu noktada da büyük koruyucunun yeteneğini kullandım gitti. Burası da rahat bir şekilde üç yıldız. İşte düzen kullanmazsanız böyle köyünüzü çatır çutur üçlerler çıkarlar. Kraliçemizin de yeteneği var. Kraliçenin yeteneğini de şu noktada kullandım. Tamamdır. X yayımız var dört tane. Cehennem kulemiz üç tane. Bir tane de çoklu topumuz, daha doğrusu topumuz var.
Tamamdır. Kasırgaya mı yakalandık? Galiba kasırgaya yakalanmışız. Artık göremedim. Kasırgayı da burada. X yaylarını da alırsak iskeletler tamam aktif oldu. Sorun değil. X yaylarını çekersek buradan üç yıldızımız geldi. Güzel bir şekilde de ganimet almış olduk. Tamamdır. üç yıldızımız geldi. Şöyle eve dön dediğim gitti. Yıldız bonusumuz geldi mi? Tamamdır. Güzel bir şekilde üç milyon altın iksirimiz var. on dört bin kara iksirimiz dört kat yıldız bonusumuzdan hesabımıza eklendi. Şöyle şuradan yeniden e, klan kalemi dolduruyorum. Zaman kaybetmiyorum. Tabii ki burayı keseceğim. Yine bir tane güzel ganimetli bir köy bulup hemen geliyorum.
Two hours later.
Tamamdır. Güzel ganimetli bir belediye binası on iki dengimiz bir hesap buldum dostlarım. Şimdi aslında kraliçenin dev okunu kullanmak istiyorum. Hava patlatıcılar böyle şuradan bırakırsam şöyle şu e, altın toplayıcının üzerinden, altın madeninin üzerinden daha doğrusu. Şuradan kraliçeyi bıraktım. Yeteneğini kullandım. Çok güzel, istediğim gibi gitti açıkçası. Öbür hava patlatıcıyı da alsaydık çok tatlı, çok güzel olurdu. Ejderleri şöyle spamladım. Ardından büyük koruyucu, ardından Zeppelin, Minyon Prens ardında. Şimdi yeteneği kullanacağım mı? Tabii ki de şu noktada yeteneği kullandım. Gitti. Zeppelin'i de güzel götürdüğümüzü düşünüyorum. Şöyle şu noktada öfke e, klonları tepeye çaktım. Klonlayamadık mı? Ha tamamdır. Şimdi klonladık. Okey okey. Güzel bir şekilde klonladık. Buraya bir tane hız büyüsünü yolluyorum. Hava savunması bizim canımızı sıkacaktır diye düşünüyorum. Öbür taraftan okey geliyoruz. Bir tane hız büyümüzü de şu yeti üzerinde kullanmayı düşünüyorum. Ya da ejderlerin üzerinde, kraliçe de buraya dahildir. Burada kullanmayı istiyorum, düşünüyorum. Bu arada dünkü videoda galiba fazla sayıda düşünüyorum kelimesini kullanmışım. Arkadaşlar da söylemiş oldu. Onu da göz önünde bulundurdum açıkçası. Bir tane de buradan hız büyüsünü kullandım, gitti. Okey, Minyon Prens'in yeteneğini nerede kullanalım? Nerede kullanalım? Şöyle havana doğru dönse de tamamdır. İstediğim noktada kullandım. Buradan da hızlı bir şekilde üç yıldızı almış olduk. Yaklaşık bir dakikada, bir dakika on saniyede belediye binası on iki köyü fullledik. Okey. Güzel. Şöyle şuradan bir S S almak istiyorum. Belki kapak fotoğrafında kullanabiliriz. Tamamdır. Telefonumu yeniden şöyle yapayım. Okey. Yıldız bonusumuz, bonusumuz da geldi. Bir de baskın hafta sonumuz başlamış. Tamamdır. Onu videodan sonra yaparız. Ödüller kısmında inşaatçı altını, iksirimiz de var. Ee, iksiri de şuradan çekmek istiyorum. İnşaatçı iksirimiz de var mı? Tamamdır. Ona yüz puan var. Onu da hallederiz. Klan kalemiz de dolmuş bu arada. Güzel. beş milyon dört yüz bin. Şimdi benim burada kaynak dönüştürme var mı? Okey, kaynak dönüştürme var. Minyon Prens tamam on üç milyon istiyor. Daha doğrusu on üç bin üç yüz bin, on üç bin üç yüz kara iksir istiyor. Kraliçemiz yüz dokuz bin, oraya yetiştiremeyiz. Hmm, altınla yapacak işlerimiz var. O zaman ne yapıyorum? İksirimi altına dönüştürüyorum. Kara iksirimi dönüştüreyim. Tamamdır. Altına bir dakika. Bir dakika şöyle yapalım. Lazım olan, daha doğrusu yetiştirebildiğimiz kadar iksir, daha doğrusu altınlı binaları yükseltmeye alalım. Ondan sonra bakarız duruma. Büyük koruyucu diyor. Büyük koruyucu yükseltmeye alacağım, gidecek. Büyük koruyucuyu yolladım, gitti. Okey. Okey. Geldik şimdi şuraya. Neyimiz var? İksir toplayıcı. Hayır. Büyücü kulesini yükseltmeye almak istiyorum. Yolladık, gitti. İki tane inşaatçım boşta. Gizli Tesla. Top var. Top var. Okçu kulesi var. Hmm, aslında, aslında okçu kulesinden yana şansımı kullanacağım. Tamamdır. Tamamdır. Okçu kulesinden yana şansımı kullandım. Bir de gizli Tesla mı yoksa top mu? Şimdi bura tartışmaya kapalıdır diye düşünüyorum. Gizli Tesla'ya basacağım. Yükseltmeye alacağım. Neden? Hem karaya hem havaya vurduğu için. Top yalnız karaya vurduğu için onu es geçeceğim. Şöyle gizli Tesla'yı da yükseltmeye aldım. Gitti. Bir bakalım neleri yükselttik. Şimdi okçu kulemiz var, büyücü kulemiz var, gizli Tesla'mız var, barbar kralımız zaten söylediğim gibi yükseltmede, büyük koruyucuyu da yükseltmeye aldık. Başka zaten bu hesabı bitirdik diye düşünüyorum. O kadar da ahım şahım bir şeyler kalmamış. Toplar falan kalmış, bombalar, yaylı tuzaklar falan var. Yani inşallah bir aya falan bu hesabı maxlarız, fulleriz diye düşünüyorum. Unutmadan da şuraya bir bakmak istiyorum. Ha. Hmm, dev, dev mi yoksa dev ok mu? Hmm, yıldız cevherim var. yüz doksan dört tane. O zaman ben dev devi şöyle yükseltmeye alayım. Gitsin dev devi de maxlamış olduk. Dev oku yükseltebiliyor muyum? Hayır. altı yüz mor cevher istiyor. Daha doğrusu ışıltılı cevher istiyor. Onu da kasarız. Ee, zamanı geldiğinde hallederiz diye düşünüyorum. Bir burada sıkıntı duvarların olduğunu düşünüyorum. Yine de düşünüyorum kelimesini fazla kullanmış olabilirim. Lütfen kusura bakmayınız. Düşünüp söylüyorum çünkü düşünmeden söylemiyorum. Duvarlar kalmış. Duvarlar da inşallah Hammer Jam geldiği zaman yaklaşık bir buçuk aya falan Hammer Jam gelir. Bir aya falan da olabilir. Supercell bir parmak atmazsa tabii ki. İşte Hammer Jam geldiği zaman duvarları da aradan çıkarmayı düşünüyorum. Tamamdır. Başka bir şey kaldı mı? Şuradan şunları da bir kaldıralım. Elmasım bu arada bu hesapta güzel. Ana hesapta elması neredeyse bitirdim. sekiz yüz dokuz yüz yeşil taşım var. Yeşil elmasım var. İşte kahramanlar kitabı dersen, engel küleği dersiniz, artık hepsini alıyordum, kullanıyordum. Tabii ki de kullanmaksa e, ayıp olur. Ceyizime götürmeyeceğim. Aparmayacağım. Şöyle söyleyeyim. Tamamdır. Burada bir şey kaldı mı? Baskın saldırılarımız var. Karanlık tarafta da öyle ahım şahım bir işimiz yoktur diye görüyorum. Tamamdır dostlarım, çok fazla da zamanınızı almak istemiyorum. İnşaatçıları çalıştırdık. dört kat yıldız bonusumuzu iki kez aldık hem de. İşte güzel bir şekilde yükseltmeler de yaptığımızı düşünüyorum. Tamamdır, zamanınızı almayacağım. Çıkmadan önce bir tane beğeni bırakmayı lütfen ihmal etmeyiniz. Kanalıma da abone değilseniz bu tür Clash of Clans içeriklerinin devamı için kanalıma abone olabilirsiniz. Şimdiden desteğiniz için teşekkürler. O zaman ben yavaştan kaçıyorum. İnşallah yarınki videomuzda görüşmek dileğiyle. Bye bye.